Zeyno, Zeyno. Zeyno dur. Bir şey soracağım sana. Bak bak. Bu mu? Yoksa bu mu?
Bu.
Ha.
Hı hı.
Hadi ya, ben bunu seçersin diye düşünmüştüm ama ya bu çizgili daha iyi değil mi? Bir bak.
Ya aslında iyi olur abi. Tamam bu olsun, çizgili olsun.
Ya bu da biraz sanki boğuyor gibi geldi bana. Ne diyorsun?
Olmaz herhalde abi ya.
O zaman niye düz rengi seçtin Zeynep?
Ümit. Ümit.
Ay, ha.
Hazır mısınız?
Yani gibi.
Oo, Hakim Hanım maşallah maşallah.
Gibi de yani. Abla ya bu ne güzellik ya. Vallahi bakmalara doyamıyor insan.
Ay git Allah aşkına yaşlı başlı insana ne maşallah sizde. Nerede Ozan nerede?
Gelir şimdi gelir. Bir şey soracağım sana.
Hı,
Şimdi bak. Ha. Bu mu? Yoksa bu mu?
Bu.
Ha.
Hı hı.
Zeynep de diğerini seçmişti ya.
E tamam hiçbir şey takma. Böyle de olur değil mi Zeyno?
Bence de Hakim Hanım doğru söylüyor. Böyle daha güzel abi.
Öyle mi diyorsun?
Evet.
Ha oylumcum. Ne yaptın annem? Biz 15 dakikaya çıkarız.
Tamam, tamam anneciğim. Siz direkt geçin. Biz de direkt öyle gelelim o zaman. Tamam, öptüm.
Oğlum çok mu şık olduk ya?
Çok şık olmuşsunuz. Ama bir saniye.
Ne oluyor? Bana mı?
Evet, size.
Bir şey diyeceğim, bence böyle çok yakışıklı oldum. Yani sen kıskanmayacak mısın beni?
Bir mendille sen çok yakışıklı mı oldun?
Lütfen buna bir mendil deyip geçemeyiz yani. Benim sevdiğim kadın gitmiş, almış, seçmiş, özenmiş, gelmiş takıyor. Yani bu mendil değil.
Sen bu kadar çabuk nasıl şımarabilirsin peki sen? Çıkarıyorum o zaman.
Hayır hayır tamam. Tamam, çok beğendim. Teşekkür ederim.
Rica ederim, hadi gel.
Anne bunu da takayım ne olur bunu da takayım.
Ay takmalara doyamadık ana kız tak. Azra ablası yardım eder misin?
Ver bir tane bana.
Abim birinci oldu Azra abla ödül alacak. Tabii süsleneceğim değil mi anne?
Tabii süsleneceksin. Gurur duyuyor benim kızım abisiyle.
Sen de üvey oğlunla gurur duyuyorsun gördüğüm kadarıyla.
Yani kocamın oğlu sonuçta. Senin de kuzenin ama pek alakadar olduğun yok. Suratın sirke satıyor.
Yo, ben de Ozan için seviniyorum.
Azra abla sen de gelsene. Ozan abim çok sevinir.
Çok sevinir. O kadar sevinirler ki görür görmez bayılırlar.
Bir tanem ben gelecektim ama işim çıktı, o yüzden gelemiyorum maalesef.
Anne Can da gelir değil mi? Can'ı da görürüm.
Can daha çok küçük ama. Bu kalabalık ortama getirmezler onu.
Ya of, yine mi göremeyeceğim Can'ı?
Göreceksin, göreceksin. Merak etme. Hadi çıkalım. Görüşürüz.
Görüşürüz. Bunlar da ne saçma bir aile oldular ya.
Azra odayı toplarsın.
Tamam Yeşim abla. Emredersin.
Ay ay ay.
İşte.
Ay işte şimdi maşallah. Ay yakışıklı oğlum benim. Çok güzel olmuşsun annem.
Nasıl? Yakıştı değil mi?
Çok.
Ya çok yakışıklı olmuşsun dayıcım ya. Gören pert. Bak ben sana o kadar diyeyim. <laughs>
Şimdi ne oluyorsun?
Ya Hakim Hanım doğru söylüyorsunuz. Bir okuyup üflesem mi maşallah ya.
<laughs>
Kızım sen bana değil burayı üfle bence. Baksana şu annemin güzelliğine ya. Kraliçem benim bu ya.
Git oradan, git oradan hadi. Ayrıca biz ailecek güzeliz. Sülalemiz güzel bizim. Ha, ayrıca da ben iki çocuğumun mürvetini göremediğim için bugün bari süsleneyim dedim.
Haydi bakalım.
Öyle, öyle. <laughs>
Telafi edeceğim anneciğim. İkinciye damadın annesi olarak söz veriyorum. Bak şimdiden davetlisin. Sana söz veriyorum. <laughs> Tamam mı?
Ne evliliği artık. Dur, biraz dur. <laughs> Canım benim.
Şaka yapıyorum ben, şaka.
Kim geldi ya?
Dur ben bir bakayım.
Böyle mi durmalı bu?
O durur durur. Bir şey soracağım. Ozan, böyle kravatsız mı yakışıklıyım yoksa bunlardan biri mi?
Dayı bence böyle gayet iyi görünüyorsun ya. Takma kravat falan.
Doğru söylüyorsun.
Hı.
İyi ya sen güven yerine.
Hı.
İyi, tamam.
Karışmasın. Çok.
Tamam sen gayet iyi.
Hakim Hanım.
Hı. İpek.
Ben geldim Güzide Hanım.
Hoş geldin.
Ne işi var bunun?
Ben sizden özür dilemeye geldim. Eğer mümkünse biraz konuşabilir miyiz?
Tabii.
Anne.
Ozancığım bir şey yok, konuşacağız. Tamam iyi. Hadi siz hazırlanın. Hadi Ümit. Hadi ablacığım biz bir konuşalım.
Ozan bu arada ödül töreninde söyleyemem. Ben şimdiden çok tebrik ediyorum seni.
Tamam hadi.
Tebrik ederim ya bir de. Ruh hastası.
Beni kabul ettiğiniz için teşekkür ederim. Biliyorum telaşınız da çok. Ama bekleyemedim. Benim sizinle hemen konuşmam gerekiyor.
Hı hı. Gel geç oturalım. Gel lütfen.
Evet, dinliyorum.
Her şeyi mahvettim değil mi? Yine. Babamı da sizi de çok üzdüm. Çok utanıyorum.
Evet, keşke olmasaydı. Ama maalesef oldu artık.
Bana yemekte ne dediğinizi hatırlıyor musunuz Güzide Hanım? İnsan iyi niyetli olunca hata yapabilir demiştiniz. Siz bana hep iyi niyetli geldiniz. Biliyorum, hissediyorum bunu. Ama bana inanın, ben o anlarda kötü niyetten yapmıyorum bütün yaptıklarımı. Yani bir şey oluyor. Ne oluyor anlamıyorum. Ama bir şey oluyor. Bir şey atıyor o anlarda kafamda. Bütün kontrolümü kaybediyorum. Bana dünyanın en güzel iltifatını etseniz bile hakaretmiş gibi hissediyorum.
Anlıyorum. Yani açıkça söylemem gerekirse anlamaya çalışıyorum. İpek yavrum, ben sana nasıl davranacağımı bilemiyorum.
Haklısınız. Çok haklısınız. Zaten sizlik bir durum yok Güzide Hanım. Benim kendimi iyileştirmem. Benim kontrolümü sağlamam lazım.
Yok, hani benim de bir bakmam lazım. Yani bir şey yapıyorum, bir şey söylüyorum ki seni tetikliyorum ben. Buna dikkat etmem lazım.
Beni tetikleyen siz değilsiniz. Beni tetikleyen çocukluğum. Yalnız geçen yıllarım. İnanın çok düşünüyorum. O krizler bittiğinde hep sorguluyorum kendi içimde. Ben bunları niye yaşıyorum diye soruyorum. Galiba o anlarda içimdeki küçük kız çocuğu uyanıyor. Yalnız, yaralı ve öfkeli kız çocuğu uyanıyor. Ve hep konuşuyor. Hiç susmuyor Güzide Hanım. Hep kafamın içinde bana bir şeyler söylüyor. Yine yalnız kalacaksın. Yine babanı kaybedeceksin. Ondan uzakta yaşayacaksın. Beni tetikleyen şey bu korkular.
O küçük kız babasını paylaşmak istemiyor, değil mi?
Öyle.
İpekciğim, o senin baban. Kimseyle paylaşmak zorunda değilsin. Hayatın boyunca hep seni sevecek. Hep sevecek. En çok seni sevecek.
Size sarılabilir miyim? Tabii.